Amerika hisse senedi endeksleri Juneteenth tatili sebebiyle kapalıydı. Vadeli kontratlarda erken kapanış yaptı. Eylül vadeli Dow Jones yüzde sıfır nokta iki düşüşte otuz dört bin beş yüz otuz üç, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta on iki gerilemeyle dört bin dört yüz kırk sekiz nokta yirmi beş ve Nasdaq yüzde sıfır nokta on dokuz gerilemeyle on beş bin iki yüz otuz dokuz nokta yirmi beş seviyesinde günü sonlandırdı. Majör Avrupa endeksleri de yüzde sıfır nokta dört ile yüzde bir arası değer kaybı yaşadı. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta yetmiş dört satışta dört bin üç yüz altmış iki nokta dört, F T S E yüz yüzde sıfır nokta yetmiş bir düşüşte yedi bin beş yüz seksen sekiz nokta beş, DAX yüzde sıfır nokta doksan altı gerilemeyle on altı bin iki yüz bir nokta iki ve Kakaran kırk da yüzde bir gerilemeyle günü yedi bin üç yüz on dört seviyesinde tamamladı. Ekonomik veri açıklamalarında dün Temmuz ayı İngiltere Rightmove konut fiyatları verisi değişim göstermedi. Önceki veri yüzde bir nokta sekizdi. Yıllık bazda da veri yüzde bir nokta beşten yüzde bir nokta bire geriledi. Bugün Japonya Nisan ayı sanayi üretim verisi kesinleştirilecek. Almanya Mayıs ayı üfe, Amerika Nisan ayı perakende satışlar, Mayıs ayı konut başlangıçları ve inşaat izinleri verileri de takip edilecek. Yarın İngiltere Mayıs ayı tüfe, perakende fiyat endeksi, üfe, Amerika on altı Haziran M B A mortgage başvuruları verileri açıklanacak. Perşembe günü ise İngiltere Merkez Bankası faiz kararı, Amerika işsizlik başvuruları, bekleyen konut satışları ve öncü endeks verileri açıklanacak. Haftanın son işlem gününde ise İngiltere Güven Endeksi, Japonya Mayıs ayı tüfe, Haziran ayı P M I rakamları, İngiltere perakende satış, Fransa, İngiltere ve Avrupa Birliği Haziran ayı P M I rakamlarıyla Amerika Haziran ayı imalat P M I ve hizmet P M I rakamları takip edilecek. Almanya DAX endeksinde yer alan on sektörde değer kaybederken sadece sekiz hisse değer kazandı. En fazla düşüş yüzde üç nokta üç ile sağlık sektöründe oldu. yüzde iki nokta seksen dokuz ile temel maddeler, yüzde bir nokta yetmiş beş ile gayrimenkul ve yüzde bir nokta sıfır üç ile altyapı sektörleri endeksi aşağı çekti. En fazla değer kaybeden yüzde bir nokta seksen dört ile temel maddeler, yüzde bir nokta elli beş ile gayrimenkul, yüzde bir nokta kırk üç ile bilgi teknolojileri ve yüzde bir nokta on dört ile sağlık oldu. Enerji yüzde sıfır nokta yirmi dört, takdirsel tüketimde yüzde sıfır nokta sıfır bir primlendi. Amerika endekslerinin tatil sebebiyle kapalı olduğu günde dolar endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dokuz oranında değerlenerek yüz iki beş otuz sekiz seviyesinden işlem gördü. Gelişmiş ülke para birimlerinin tamamı karşısında değerlenen dolar yüzde sıfır nokta doksan sekizde en çok Norveç kronu karşısında primlenirken yüzde sıfır nokta sıfır sekizde en az Japon yeni karşısında değerlendi. Güne pozitif başlayan euro dolar paritesi kazançlarını geri vererek gün sonunda yüzde sıfır nokta on sekiz oranında kayıpla bir sıfır dokuz on sekiz seviyesinden işlem gördü. Sterlin dolar paritesi de benzer şekilde yüzde sıfır nokta üç değer kaybederek bir yirmi yedi seksen civarında alıcı buldu. Kıymetli metallerin tamamında düşüş hakimdi. Spot altın yüzde sıfır nokta kırk iki oranında değer kaybederek bin dokuz yüz kırk dokuz dolar seviyesinden fiyatlanırken, spot gümüş yüzde sıfır nokta doksan dokuz oranında düşüş yaşayarak yirmi üç nokta doksan altı dolar seviyesinden işlem gördü. L M E metallerinde ise alüminyum yüzde bir nokta otuz iki, bakır yüzde sıfır nokta otuz bir, nikel yüzde iki nokta otuz bir oranında değer kaybetti.
Tatil sebebiyle Amerika hazine kıymetlerinde işlem olmazken Avrupa kıymetleri satıcılı bir gün geçirdi. İngiltere on yıllıkları yedi nokta dokuz puan artarak yüzde dört nokta dört yüz seksen üç, Fransa beş nokta sekiz puan artışla yüzde üç nokta sıfır yirmi yedi, Almanya dört nokta üç puan artışla yüzde iki nokta elli bir ve İtalya sekiz nokta altı puan artışla yüzde dört nokta on bir seviyesinde fiyatlandı. Hacmin düşük olduğu işlem gününde Türkiye on yıllıkları satıcılı seyrederken Türkiye beş yıllık C D S primi ise on altı baz puan artarak dört yüz doksan beş seviyesine geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.